Hanımlar, beyler, tekrar hoş geldiniz. Kendine Vespa yine geziyor. Yine trafikle mücadele ediyor. Ha, bundan sonra kendimi trafikle mücadele timi ilan ediyorum. Trafikle mücadele tim başkanı ilan ediyorum. Tim başkanı. Şimdi ama tim yok. Trafikle mücadele tim başkanı olmam için önce bir timimin olması lazım. Timimin olması için arkadaşlar biraz abonem olması lazım. Siz de eğer abi nasıl kar yağıyor ya, dur şimdi abone ol falan diyecektim de yani sonra olursunuz. Bu nasıl bir kar? Sonra olun abi. Şimdi bir dakika, bir işimiz var. Valla bugün biraz sıkıntılı olabilir. Kar iyice hızlandı çünkü. O şekilde devam edebilir miyiz onu da bilmiyorum. Çekime devam edelim. Çalışmaya devam ederiz ama bu şartlarda video çekebilmek birazcık zor. Çünkü hem kameranın lensi ıslanıyor hem de medya mod var GoPro'da. Medya mod olunca tabii onun da ıslanmaması lazım. Umarım günün sonuna kadar sizinle beraber gidebiliriz.
Park mı edecek oraya? Burada durulur mu ya? Böyle bir durma şekli var mı ya? Hayret bir şey. Abi otobüs şoförleri, dolmuş şoförleri, taksiciler
İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Nadia Comaneci.
her şeye hakkı olduğunu düşünüyorlar. Adam geliyor, duruyor, yolcu alıyor, yolcu bindiriyor. Hepsinden bahsediyorum. Taksiciler de aynı şekilde. Arkasında biri var mı? Sağında solunda biri var mı? Umurunda değil adamın. Kendi işi görülsün yeter yani. Gerçekten. Bak sağıma yanaşıyor. Yanaşma sağıma işte. Ne var sağımda ya? Abi havaya bak ya. Norveç gibi olduk iyice. Yani bu ne abi? Norveç gibi olmaktan da şikayet eden bir ben varımdır herhalde, değil mi? Ya ondan şikayet etmiyoruz oğlum. Hava yani. Bir havası benziyor. Başka bir şey benzemiyor yani Norveç'te. Baksana şuraya ya. Gözümü açamıyorum şeyden. Kardan. Çok ince ince yağıyor.
Norveç'te fakir olmak yasak, biliyor musunuz? Bunu biliyor muydunuz? <laughs> Ya burada zengin olmak yasak. Tabii. Norveç'te abi, Norveç çok garip bir yer ya bu arada. Bak yani adamlar röportaj yapıyorlar. Adam diyor ki bize diyor fakir olmak yasak diyor ya. Fakirsen, evsizsen devlet sana gerekli imkanları sağlıyor diyor. Evet. Mesela ne var abi Norveç'te başka? Neutrogena. Yok ya, başka bir şey. Bir şey vardı ya Norveç'te. Böyle garip garip huyları var. Çok pahalı mesela Norveç. Evet, çok pahalı mesela Norveç. Hani kendi içerisinde ucuz fakat dışarıya çok pahalı bir ülke. Hani bunun sebebi de nedir? Abi dışarıdan gelip insanlar yaşamasın diye pahalı. Yani mesela senin gittin diyelim, paran var. Gidiyorsun abi, orada daha çok paranın olması lazım. Çünkü orası dışarıya karşı çok pahalı. Yani insanlar sadece turist olarak gezip parayı bitirip gitsin abi. Adamların şeyi bu. Aynen. Çok fazla yaşamasınlar orada diyorlar. Tamamen mantık o yani bu arada. Yavrum yani öyle karar değiştiriyorsun da değiştirmemen lazım. Ha, şu çok yoğun bir kar yok ama yine de var. Rahatsız edici kar var. Şöyle rahatsız ediyor abi. Yüzüne çok geliyor kar. Çarpıyor gözlerine falan, açamıyorsun. Vizörü kapattığın zaman da buğu yapıyor. Buğuyu geçtim, şeyde birikiyor. Vizörde birikiyor. Yine açmak zorunda kalıyorsun falan filan. Yağmur gibi değil yani bu. Yağmur akıyor gidiyor ama bu yapışıp kaldığı için buradan geçemeyeceğiz ya biz. Şöyle yapsak geçeriz bence ama, değil mi? Biraz ittirsek. Aynen. Bir de Norveçliler abi öyle gidip kimseyle muhatap olmuyorlarmış yani. Arkadaş edinmiyormuş adamlar. Adamlar kimseyle muhatap olmuyormuş abi. Dayı durmuyor ya. Dayı üst geçecek yani, anladın mı? Abi hasta oluyorum ya böyle olduğu zaman. Gerçekten şu an hasta oldum yani. Abimizin park ettiği yere bak, beyaz inci nereye koymuş gördün mü? Beyaz inci 2. Jack Sparrow'un şeyi, kuzeni. Jack Sparrow olsa çünkü siyah inci şey yapardı. Yazardı. <laughs> Arkadaşlar motor Kymco Like 125 modeli. 50'lik modeli de var yeni çıkan modellerinde. 200'lük modeli de var. Eski modellerinde var 200'lük enjeksiyonlu olarak. Yeni modellerin hepsi enjeksiyonlu. Benimki 125'lik 2012 model. Ben ikinci sahibiyim. Yaklaşık 3 senedir, 3,5 senedir bende galiba. Hemen hemen. Aldığımda motor henüz daha 6000 kilometredeydi. Şu an 28.000'de, 28.600. Yani 22.000 kilometre yol yapmışım motorla. Tabii bu son bir senedir kurye motor olarak kullanıyor. Daha önce öyle işe gidip gelmeye falan biniyorduk. Uzun yol yapmışlığımız da var. Bununla uzun yol derken Eskişehir'den Fethiye'ye, oradan Antalya'ya tek seferde. Oradan Eskişehir'e dönmüştüm. Bayağı güzel bir yolculuktu. <clears throat> Bu motorla İstanbul'a da gitmiştim. Yine bende bir tane daha Fiddle 3 var, 125. Onunla da yine yazın Antalya'ya gitmiştim. Adrasan ve Çıralı'ya gitmiştim. Çok keyifliydi. İki kişi gitmiştik Antalya'ya giderken. Rahatlığa baksana dayıdaki ya. Allah Allah ya. Buralar dayının herhalde yani. Ha? Biz yanlışlıkla girmişiz. Hareketlere bak. İki kişi gitmiştik Antalya'da Fiddle'la giderken. Orada yine bir hafta falan gezdik. Çok kilometre yaptık. Çok güzeldi yani. Orada kampinglerde kaldık. Motorla beraber. Motoru da kampinglerin içine kadar soktuk. Çok zevkliydi yani. Adrasan'da bir kampingde kaldık. 2 gün Çıralı'da kaldık. Çıralı'da kaldığımız çok güzeldi ama bu arada. Çalıkuşu kamping miydi? Çalıkuşu muydu ya? Çalıkuşu ne abi? Tavus kuşu. Tavus kuşu kampingde kaldık. Gayet keyifliydi yani. Orada 2 gece kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bir gece de Göynük'te kaldık. Bir gece de Afyon'da kaldık. Oradan sonra dönüşte kaldık Afyon'a tabii. Ondan sonra geri döndük. Yani yol çok uzun sürüyor ama çok keyifli oluyor. Çok yoruluyorsunuz. Ama yani öyle bedavaya yorgunluk yok. Bu arada hava çok rüzgarlı. Bu rüzgar sesi geliyorsa eğer, yani şimdiden onun için kusura bakmayın. Fazla rüzgar var bugün. Özellikle ara sokaklarda falan çok fena esiyor. Ceyran yapıyor yani ara sokaklarda.
Gidişte yaklaşık 11 saatte falan gittik ama çok dinlene dinlene gittik. Her yerde durduk yani. Sabah bir çıktık abi yola. Gördüğümüz her petrolle, her dinlenme tesisinde durduk. Dinlene dinlene gittik. Dönüşte aslında daha kısa sürdü. Şöyle, biz aslında bir 7 saatte falan dönebilirdik. Evet. Fakat Afyon'da kaldık. Afyon'dan sonra yine tek seferde Eskişehir'e geldik. Yani dinlenmiş olduk. 125'lik motorlu uzun yol yapılır mı? Bence yapılır abi. Sabırlı olmanız lazım. Öyle bir şey yapmanız için. Bir de öyle hemen ben yoruldum, aman şöyle yapalım, burada kalalım dememek lazım. Devam etmek lazım yani. Yani yazın eğer bir terslik olmazsa bu kanalda ya da farklı bir kanalda zaten o şekilde videolarda gelecek. Yani motosiklet değil ama yine gezi videoları, yine 125'lik motosikletle gezilir mi gezilmez mi? <laughs> O tarz bir şey de yapabiliriz abi. Bunları yazın yapabiliriz. Şu an sadece mecburen çalışıyoruz. Çünkü hareket edemezsiniz bu soğukta motorla maalesef. Kime yol veriyorsun dayı? Yeşil yanıyor bize. Ama arkadaşlar bu şartlarda size bir şeyler anlatmak zor. Zaten anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Nasıl yapalım? Çekilmemek için bayağı ısrar ettiler ya yoldan. Şuradan geçer miyiz? Bakalım. Bence geçeriz.
Ne haber ya?
Kayıtta mısın?
Kayıttayım kardeşim.
Seni seviyorum.
İki kelam etmek ister misin? Biz şuraya mı geldik? Nereye geldik? Ona bir bakmamız lazım ya bizim. Şurası falan olması lazım ya. 17 numara. Bakalım bir. 17 özgü aksesuar. Allah Allah. Öyle bir şey mi varmış ya? 7 burası oğlum ya. Biz çok erken davranmışız ya. Espark 21 olduğuna göre burada bir yerde 17 numara. Ha şur köşe lan köşe. Tamam olur olur yeriz. Şuradan girsek. Şöyle yapsak. Buradan nasıl geri döneceğiz lan biz? Nasıl geri döneceğiz? Şuradan kaldırıma inmemiz lazım bizim ya. Şöyle yapabilir miyiz? Bilmiyorum ki abi, çok trafik de var ya. Şuradan gidelim biz terse. Şu su geçirmiş mi diye bakıyorum da biraz ıslanmamış henüz.
Uzak durmanız gereken tabii bazı sürücüler var trafikte. Nedir bunlar? En başta söyleyeyim. Basık arabalar. Marka model fark etmez. Basık arabalardan uzak durun abi. Araba basıksa yani onun içinden sen ben gibi normal bir insan çıkma ihtimali çok düşük. Sıfır hatta. Araba basıksa onun içinden normal bir insan çıkmaz. Artı olarak bir de basık ve eski arabalar. Evet. Araba hem basık hem eskiyse abi görüş hizasından çıkın yani. Görüş alanından çıkın arabanın. Uzaklaşın, kaybolun ya. Onlarla hiçbir şekilde trafikte denk gelmemeye çalışın. Denk gelseniz bile tartışmayın. Tartışmaya girmeyin onlarla. Neden? Çünkü onlar en başta medeni insanlar değillerdir. Ve yaklaştığınız zaman size zarar verme ihtimalleri çok yüksek. Çünkü adamlar hem 20'yi geçmezler trafikte. Bilirsiniz o tipleri. Artı olarak mesela kasislerde falan sakın sağına soluna girmeyin. Onlar basık olduğu için bam diye sağa sola kırarlar direksiyonu. Ya hem dörtleri yakıyorsunuz hem nasıl yapacağız ben anlamadım ya. Ya insanlar bu kadar olamaz diyorum. Gerçekten bu kadar biliyorlar yani. 28 burasıymış. Eğlendiklerini sanıyorlar abi. İnsanlar eğlenmenin ne olduğunu bilmedikleri için bu şekilde davranıyorlar. Yavaş yavaş akşam oluyor. Hava iyice soğudu. Evet. Yer yer hafif buzlanma var. O yüzden artık daha yavaş ve dikkatli gitmek lazım. Şuraya geçsek şuraya biz. Ha, buraya geçiyorum çünkü her zaman arabalardan daha seri kalkıyoruz. Beklemeye gerek yok yani.
Ne oluyor lan? Vurdu vallahi. Karları silkelendi. Bir şey oldu mu? Vallahi kapıdan girdin abla ya. Şimdi trafik dersleri 101. Neydi? Sıfırdan ileri seviye trafik kuralları. Arkadaşlar sağımdaki yer şerit. Tamam mı? Şimdi araba sürücüleri diyor ya abi sağdan geçmeyin diye. Kardeşim ben sağdan geçmiyorum. Bak burası bir şerit. Buraya bu insanların park etmiş olması bu gerçeği değiştirmiyor. Yerde çizgiler var. Görünüyor mu bilmiyorum ama burası bir şerit abi. Benim buradan gitmeye hakkım var ve giderim. Sağdan gitmeyin carçurt diyorlar. Bunun cevabı budur abi. Sağ tarafta şerit var. Onlar şerit yok sayıyor. Çünkü orayı park yeri olarak görüyorlar. Halbuki öyle bir şey değil. Park yeri değil. Orası bir şerit. Ya tabii oturup anlatamazsın adama bunu ama en azından hakkın olduğunu bil kardeşim. Hakkın olduğunu bil. Evet hanımlar beyler. Akşam oldu gördüğünüz üzere. Bir günü daha sizinle beraber bitirdik. Bugünlük bu kadar diyelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.